Şimdi ne diyor? This game uses voice chat. Tamam, okey. Select microphone. Okey.
Bana öyle bir şey demedi amına.
Bakıyorum abi.
Tamam abi, Allah'a emanet, ben gidiyorum.
Abi nasıl gidiyorsun? E sağ klik ne yapıyor?
Fizik kurallarına aykırı. Birbirimizi tutup çekmek için yukarıda kalıp. Bak gel mesela.
Ç- kanka çak bir beşlik, çak bir beşlik.
Era yedi dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tasquez.
Ah kalkamıyorum. Lan.
Evet, bu oyunda biz tatile giden gariban iki tane o, o detay falan neyse ne tatile gidiyoruz abi. Şu arkamızda gördüğünüz şu uçak adaya çakılıyor bir tane. Biz de aptal olduğumuz için o adadaki dağa çıkmaya başlıyoruz. Etrafı keşfetmeye başlıyoruz.
Aa, aa, götüme girdi.
Altıma sıçtı. Uçağımız düştü.
Aa ne oluyor? Oh.
Uçağımız düştü.
Aa sen ne yapıyorsun? Abi şurada kokon.
Dedim lan bu kadar mıymış? Tutmayı denedin ki.
Burada çünkü çanta var. Bak enerji içeceği.
<laughs> Nasıl kondum ama?
Bu ne? Ananı s- ah!
Gel, gel, gel. <laughs> Alamıyorum.
<laughs>
Which bumbo clot dog?
Cause this morning I wake up blood clot dog.
Good enough. Give me a good.
Backflip attın ama. Neredeyiz biz ama? Gel şu ağaçtan çıkarız bence.
Bu kalp kırığı yemek yiyince falan hiç düzelmiyor mu?
Medkit falan bulman lazım. Çantanda bandaj var.
Aa, ah.
Gel. <laughs> Gel.
<laughs> Aha elma var karşıda.
<laughs> Elma görünce çıldırdı ama. İkisini de aldı. Fırlat.
<laughs> Bitti.
Ölüyordum az kalsın.
Aman aman.
Enerjim bitti ama. <laughs> Enerjim bitti ama.
Gel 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 atla atla. Tamam.
Ah tamam. Tamam sen tuttun sen tuttun.
Mor bar var ya. Yarıya kadar geldi neredeyse.
<laughs> Oğlum çok sinematik bir sahne oldu biliyor musun?
Se sesi, sesimiz yankı yapıyor bak. Oğlum pro proximity check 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 nam.
Çek.
<laughs>
Proximity check.
Proximity check proximity. Ya neyse anladınız abi siz. O çok güzel bir şey ya.
Ha, burası ha böyle bir bele. <laughs> Diğer tarafta.
Ananı aa aa oh!
<laughs> O ses neydi abi? Harbi yere düştü abi.
Abi sihirli fasulye buldum.
Çantaya koy. Abi ne yaptın?
Yenmiyordu.
Vallahi giderim ha. Ah dur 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 dur.
Aa!
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya.
Dur dur dur.
Mantar gördüm, ben bunu yiyeceğim.
Mantar.
Yani patladı. Ananı sikeyim. Aa zehirlendim. Mantar.
Ölme.
Ölüyorum, zehirlendim.
Bandaj bir şey yok mu?
Zehirlendim. Zehirlendim.
Ölme. <laughs> Ne yapıyorsun amına? Aa heykel bu, bu mu?
Aha. Evet evet bu büyük ihtimal bu.
Geldi.
Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi.
Al bunu ye.
Aşkım ya. Beni sağ tıkla besliyorsun biliyorsun değil mi?
Ananı s- ben onu kendim mi yedim?
Evet sen her şeyi kendin yiyorsun yarım saattir.
<laughs> Ananı s- Ben abi azıcık gidip şurayı ta-
Taciz edeceğim orayı ya.
Sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Bekle ben ipi düzeltip geliyorum. Düzelttim. Lan ne yapıyorsun?
Ölüyorum, <laughs> ölüyorum, ölüyorum. Ah.
Daha patlattı ya.